Sevgili Başaklar, bir bakalım iki bin yirmi dört yılının ilk ayı yani Ocak ayında sizleri neler bekliyormuş. Jüpiter durağanlığından çıkıyor ve Boğa burcunun o güzel enerjisini bizlere aktaracak ve sizin için eğitim alanlarınıza, sosyal medyaya, hukuksal, noterli konularınıza, sözleşme imza alanlarınıza ve alım satım alanlarınıza, seyahatleriniz, yolculuklar gibi alanlarınıza pozitif yönde güçlü destekler atmaya geliyor. Bu anlamda size buralardan bir bereket sunacak Ocak ayı boyunca. yirmi bir Ocak'ta Plüton Kova burcuna yerleşiyor. Bu da sizin hanenizde rutin düzeninize güç geliyor. Artık rutin hayatınızda bir değişim an meselesi. İşiniz mi değişiyor, eviniz mi değişiyor, arkadaşlarınız, ilişkileriniz, neyiniz değişiyor? Ne, ne konuda güç alıyorsunuz? İşte Plüton burada size gücünüze güç katmaya geliyor. Size tavsiyem spor, diyet, beslenme gibi koşullarınızda bir el atmanızı öneririm. Plüton'un buradaki gücünü yadsımamamız gerekiyor. Ve bize bu alanda bazı alım satım konularında cihazlar, aletlerle ilgili alanlarda güçlü destek getirecek, haberiniz olsun. Bu da yirmi bir Ocak'tan sonra bize güçlü bir, kendi gücümüzü göstermek deyince evet, biz niye gücümüzü gösterme ihtiyacı hissederiz değil mi bu alanlarda? Demek ki bir konu yaşayacaksınız ve birilerine bir destek, bir dirsek atacağınızı bilmenizi istiyorum. Ama çok güzel olacak ya vallahi. Şimdi on dört Ocak'ta Merkür Oğlak Burcu'na yerleşiyor. Bu da aşk eviniz, çocuklarla ilgili alanınız, e, yatırımlar alanınız, kendinizi bu hayatta, bu yaratıcılık alanınız, hayattan keyif almak, zevk almak alanınıza ve dostlar, arkadaşlıklar ve hedefler alanınıza fikirler geliyor. Merkür burada fikir verir, imza verir, anlaşma verir, konuşma verir. Sonra yirmi bir Ocak'ta buraya Venüs de geliyor. Venüs de ilişki, bereket, kazanç anlamına gelen, dostluk, birliktelik anlamına gelen bir destekle bu alanlarda bize güçlü, pozitif yönde destek atmaya gelecek, haberiniz olsun. Ve yirmi altı Ocak, Ocak ayının en stresli tarihlerinden biri olacak. üç gün öncesi, üç gün sonrası. Açıların sert olduğu, ay düğümlerinden sert açıların aldığı, kişisel gezegen olan Merkür ve Mars'ın işin içinde yer aldığı konuda bize bir dur diyecek. Burada çünkü güçlü bir değişim bizi bekliyor olacak. Peki burada ne olacak? Aşk, çocuklar, yatırımlar, hedefler, çevremiz, dostlarımız, kariyer çevremizle alakalı. Aklına koyduğun bir şeyi harekete geçirdiğin, harekete geçirdiğin gibi bir ray değiştirdiğin bir zaman dilimi olacak. Yine bunu yirmi beş Ocak'taki Aslan Dolunayı ile birlikte bir hafta öncesinden bu alanı hissetmeye başlayacaksın.
on bir Ocak'ta Oğlak Dolunayı, çok özür diliyorum. on bir Ocak'ta Oğlak Yeni Ayı gerçekleşecek. Hayatında bir start alacaksın. Ve bu start alanı aşk evinde güçlü, farkındalıklı, bilinçli, daha uzun soluklu, seni etkileyen yeni bir sayfa açacaksın. Belki bir çocuğun sorumluluğunu almak olabilir. Belki bir yatırımın, belki bir arkadaşın, dostun, e, sorumluluğunu almak, belki bir işin, hedefin sorumluluğunu almak, belki bir yeteneğini, hobini açığa çıkararak bunun eğitimini almak ya da bu yeteneğini, hobini kazanca çevirerek ilerlemek istediğin ve ilerleyebileceğin farkındalıklı, bilinçli, planlı ilerleyerek, ilerlediğin bir destek atacaksın. Ve yine burası ilişkiler alanı, flört, aşk evi olduğu için var olan mevcut ilişkini daha güçlü farkındalıkla ele alıp bununla ilgili uzun soluklu planlar yapmanı sağlayacak. Ve eğer bir ilişkin yoksa Başaklar için bu on bir Ocak yeni ayı bir ilişki hayatına getirebilir ve bu ilişki daha uzun soluklu bir ilişki olmasını sağlayabilir. Mevcut ilişkinde de var olan ilişkiyi yukarıya çevirerek ilişkiyi bir tık daha belki bir evlilik, belki bir sorumluluk anlamına gelen bir durum yaşamanı sağlayabilir. Bu anlamda da bilgin olsun. Belki çocuğunun evliliği, çocuğunun yuvadan ayrılışı, çocuğunun okulda geçişi de olabilir veya senin böyle daha güçlü bir e, hedeflerin için bir eğitim sürecinden geçmeni de sağlayabilir bu durum. yirmi beş Ocak'ta Aslan Dolunayı gerçekleşecek. yirmi beş Ocak'taki bu Aslan Dolunayı bizim için şöyle bir sıkıntısı var. Jüpiter'den sert açı alıyor. Sıkıntı bu. Jüpiter'in sert açısında güzel arkadaşlarım, bir şeyin etik olmaması, ahlak olmaması, yanlış olması senin fikirlerine, senin mantığına, senin eylemlerine ters, senin o an yapmayı istemediğin, yapmayı mantığın el vermediği bir durum söz konusu olabilir. Bununla alakalı konuya dikkat etmen gerekiyor. Bu da daha çok belki bir inandığın bir konuda sorun yaşamak, belki bir alım satıma dikkat etmen, alışverişe dikkat etmen, yolculuğa dikkat etmen, hukuksal davalara dikkat etmen, imzaya, sözleşmeye dikkat etmen, attığın adımın neye varacağını bilme noktasına dikkat etmenle ilgili bir uyarıdır Aslan Dolunay'ı. Ben yine Aslan Dolunay'ının ayrıca bir videosunu çekeceğim. YouTube kanalıma abone olarak atıyor olduğum o videolarımdan da faydalanmak adına güzel bir destek olur. Her ikimiz için de güzel arkadaşım.
Şimdi yirmi beş Ocak'taki Aslan Dolunay'ı senin hanende sağlık alanına, çalışma koşullarına, rutin düzenine eşlik ediyor olacak. Burada artık bir karar alacaksın. Genelde buradaki kararlar bir yer değişimi, iş değişimi, ev değişimi, ortam değişimi, komşu değişimi, arkadaş değişimi, çalışanlarla ilgili bir değişim verebilir. Bu süreçte sembollere, işaretlere, e, haberci rüyalar e, gündemine gelebilir. Bunu da bilmeni istiyorum. Ve e, arkada dönen dolaplar, arkada dönen olaylarla alakalı bazı konuları açığa çıkarmanı sağlayabilir. Haberin olsun güzel dostlarım. Şimdi bunun dışında e, belki bir aracınla ilgili bir tadilat, tamirat gündeme gelebilir. Belki cihazlarla ilgili tadilat, tamirat gündeme gelebilir. Varsa bir evcil hayvanınla ilgili bir sağlıkla ilgili bir bir aşıları belki de gündeme gelebilir. Birazcık burada bir iştahsızlık veya sert açısıyla çok iştahlı gündem söz konusu olabilir Aslan Dolunay enerjisinde. Bu da yirmi beş Ocak'ın bir hafta öncesi bir hafta sonrası etkileyebilir. Buraya birazcık dikkat etmemiz gerekiyor, tamam mı güzel başaklarım? Kendinize çok iyi bakın. Bir beğeninizi almak isterim ve henüz kanalıma abone olmamış dostlarımız için bir abone ol butonu tıklayarak bana küçük tatlı bir destek atabilirsiniz. Şimdiden teşekkür ediyorum. Lütfen o güzel pozitif yorumlarınızı benden esirgemeyin. Sizin o güzel yorumlarınızı Instagram sayfamda, hikayemde paylaşıyor olacağım. Bilginiz olsun. Beni Instagram ve Twitter sayfamdan da takip edebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bu arada bu yeni aylar ve dolunaylar çok önemlidir. on bir Ocak'ın bir hafta öncesi bir hafta sonrası Oğlak yeni ayı vardı. Aklından geçirdiği planlı bir şeyi uzun vadeli yapabilme konusunda start almanı sağlayacaktı. yirmi beş Ocak'ta Aslan Dolunayı ise var olan rutin hayatında bir karar vereceksin. Belki bir işini değiştirmekle ilgili veya çalışma arkadaşlarına ilgili bir değişimi gündemine getirecekti. Ama bunu güzel yaşayabilmen için sağlıklı beslenme, düzen, spor gibi alana da açı yapıyor olduğu için buraya lütfen destek atmanı istiyorum. Burada belki kendini daha sahneye alacağın bir şey olabilir. Mesela rutin hayatın dokuzuncu evden açı alıyor. Bu da sosyal medya ile alakalı bir iş yapmak, network ile ilgili bir iş yapmak ya da ayrıca bir işler yapmak anlamına da gelebilir. Yani iş hayatına ya da çalışma koşullarına ya da rutin düzeninde angaryası çok bir şeylerle uğraşmana sebep olabilir. Yolculuğu, seyahati bol bir şeye verebilir. Ama genel anlamda Ocak ayın harika geçecek. Öpüyorum seni. Bay bay.